Sigarayı bahar var. Beni bende bırak.
Aslına baksan entegre hayata suçta. Elimde muşta takılma puşta bak olmadı.
Bu kalbin üzülmesine izin vermeyeceğim, sevgi saygı ne varsa yitirdik.
Ben böyle mankenleri de görüyorum, böyle kitap gibi oluyor. Ben eve gittim, ben de amele gibi duruyor ya. Bu nasıl, biz de anlamadık ya.
Ama sen şunu da bil. Ben bu hayatta tek bir kişiyi sevdim. O da sendin.
I'm stylish, black top, big t-shirt, Billie Eilish. Watch on my wrist, but I want that.
Billboard, baby, do a leap and make them dance when they come on. Everybody looking for a dance floor to run on. Left foot, right foot, levitating. Pop star.
Saatin kaçta? Akrep yelkovan, mahalle roman havası alay ve Balkan. Biz Müslüm dinliyoruz, yok demek Tarkan. Olamaz sevdiğime bir tane sar.
Top in it, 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 top, top, top in it, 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 top in.
Usta çok zoruma gidiyor. Şu duvarlar üstüme üstüme geliyor.
With my gat on my back, making stacks, and I'm strapped.
Erkek adamın salçalı yemek yapan değil, tank gibi duran arabası olur.
Güzel kokun üzerine sinmiş, alev almış içim yana yana dinmiş. Düşkünüm deli gözlerine, azabım inci gibi dizilmiş.
Peki size sorsam, sizin antidepresanınız?
Sevginin ehli ve aşkının eliyim. Yokluğun ok gibi kalbinin eviyim. Hayır deme Allah'ın aşkına, izin ver bana o gözleri seveyim. Sanki garip bir deneyim. Sevmek zor ama deneyin. Saç teli güneşime meydan okuyan adam, iste sana öleyim.
Biz de bilirdik gayrimeşru kovalamayı ama babamızın şerefi, annemizin gözyaşı paradan daha değerliydi.
O arabayı bir daha ben senin hikayelerinde falan yere yapıştığını görürsem o senin o lastiklerini patlatırım.
Geçtik. İki telefon bir bad.
Armalı baba ben armalı. Cepte kene yok bir yolunu bulmalı.
Masallarda bulamazdım ama uyandım bir ayla sabaha.
Sığamadım. Dışarıya da sığamadım. Eve de sığamadım. Biri var. O yokken hiçbir yere sığamıyorum ben işte böyle hiçbir yere ait değilmişim gibi. Ne yapsam, nereye gitsem olmuyor.
Sabahın 5:30, kendimi mesafelere odakladım. Uykular haram, orada morarıyorken dudakların.
Git başımdan lütfen, git başımdan çünkü
vazgeçemem senden, sevdim çocuk yaşımda.
Ben çok üzüldüm, sen üzülmedin, üzülmedin, kalbim çarptı.
Scheiß auf Dolce und Gabbana, ja. Gib mir Balenciaga, ja.
Sanma, yüzüm ekranda, Louis V çanta, vanilla.
Kimde kalır kabuklar?
Geçmişler olsun, geçmişler olsun. Ah ya ya, belki de bu.
Lan mı?
Her yarış yenene kadar. Babalar yan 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 yan. Caddede çekimiz o biçim İtalyan.
Sabah uyandığında kendini nasıl hissediyorsun?
Sabah uyandığımda nasıl hissediyorum? O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim. Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir banyo, sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum tabii.
Bir gün açma hesap OnlyFans. Çekiyorum.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Uyku tutmamış. Derde düşmüşüm.
Başlıyoruz. Ben Şimşek'im.
Şimşek, hazır mısın?
Hepsine savaş açtım. Bunlar bizi salon adamı zannetti. Hepsi racon kestiler. Şimdi sıra bizde.
Zaten ben seni severken sen benden nefret edemezsin.
Nasıl içiyorsun amına kodum, yavaş iç lan. Üstümüze başımıza
Kalmayacak gönlümde durum yok sorununda. Sevenin çok uyuz olanında. Yaptım her şeyi tam ayarında. Göremezsin sahte yanında. Beni çekti bir denk gelelim. Yüz yüze bakalım, sorun ne çözelim.
Ben diyelim yok mu?
They never take me alive. I'm getting high with my 4-5. Cocked on these suckers, time to die. Even as a youngster, closing up.
Estetik sörfleri yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi. Mevsim benim mevsim abi. Bir kadeh bana ne yaptı abi? Bir kadeh sana ne yapar abi? Söyle bana kızlar abi.
Etkisinin hala sürdüğü bir aşk hikayem var mı demiş biri.
Yok. Öldürdük hepsini.
Aa, dalalalım.
Erzurum iki yoldur eller yar. Biri sağ biri soldur eller var.
Dashuria ime vetme diye.
Sesin gelmiyor bağır azla.
Biz her dakika sokaktayız amına koyayım.
Bilsem yerdim çelik yelek taş gibi atın çiçek.
Yapılır mı böyle sen söyle.
Ben ilk kez ölmedim, dert bu yoldan az geçmedi. Beklemedim seni haricen tatlım, çünkü gidenler dönmedi. Çünkü gidenler ölmedi. Bekleyen yüzlerin gülmedi.
Geçtik. İki telefon bir bed.
Armalı baba ben armalı. Cepte kene yok bir yolunu bulmalı.
Ne diyorsun sen be? Bu parayı nereden buluruz?
Nereden buluruz? Bulamaz mıyız?
Bulamayız ya.
Dripping on back for the next ain't song. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn know I got stacks in the
Geldiniz, hoş geldiniz.
Başımın ucunda tek kelimelik ayrılık. Büyük harflerle sessizce çıkmış gitmiş. Elimde tuttuğum kara.
Every time I'm in the street, I hear man down. Where you from?
Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadım. Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım. Kendimi kaybettim ve çok farkındayım. Bunu ikimiz için başarmak zorundayım. Böyle hiç.